Elektrikli otomotiv ekosisteminin kurulmasında büyük emekleri olan, Milli Teknoloji Hamlesi'nin öncülerinden aynı zamanda burada bizlere ev sahipliği yapan Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Kıymetli misafirler, binlerce yıldır medeniyetlerin beşiği, krallıkların, beyliklerin merkezi, Pirin mağaralarıyla, Cendere Köprüsü'yle, Kahta Kalesi'yle, güneşin bir başka doğduğu eşsiz Nemrut Dağı'yla, Vadi-i Leman Adıyaman'a değer katacak bir program vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Adıyaman'da turizm sektörünün canlandırılması projesi kapsamında sekiz elektrikli minibüsümüzü bugün Adıyaman Valiliğimize teslim ediyoruz. Tarihi güzelliklerini coğrafyasıyla, doğasıyla, havasıyla besleyen şehrimize, Adıyaman'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli dostlar, Türkiye kadim tarihi birikimiyle, dört mevsim tatil imkanı sunan doğal güzellikleriyle dünya turizminde eşsiz bir yere sahip. Her köşesinden tarih taşan ülkemiz, sahip olduğu kültürel mirasıyla adeta geçmişin canlı bir tanığı. Deniz, kültür, doğa, inanç, sağlık, gastronomi turizmi gibi geniş bir yelpazede dünyada az sayıda ülkeye nasip olan zenginlikleri bünyesinde barındıran Türkiye her yıl milyonlarca turist ağırlıyor. Bu yılın ilk altı ayında gerçekleştirdiğimiz o ve geçtiğimiz yıla göre yüzde on dört artan ve yirmi altı virgül bir milyona yükselen turist sayımız bizler için bir gurur ve mutluluk vesilesi. Yine turizm gelirlerimiz aynı dönemde yüzde dokuz virgül üç artışla yirmi üç virgül yedi milyar dolara ulaştı. Turizmdeki olumlu hava inanıyorum ki yılın geri kalanında da artarak devam edecek. Turizm sektörü cari denge ve istihdamda oluşturduğu olumlu katkıyla ekonomik büyümemizin itici unsurları arasında yer almayı sürdürecek. Sürdürülebilir turizm altyapısını güçlendirmek ve sahip olduğumuz yüksek potansiyeli en üst düzeyde kıymetlendirerek ülkemiz turizmine yeni cazibe merkezleri kazandırmak yürüttüğümüz bölgesel kalkınma programlarında öncelikli hedeflerimiz arasında. Bu anlayışla kalkınma ajanslarımız ve bölge kalkınma idarelerimiz eliyle kültürel mirasımızı korumak ve turizm potansiyelimizi değerlendirmek adına iki bin üç yüz yirmi projeye bugüne dek on üç milyar lira destek sunduk. Avrupa Birliği desteğiyle bakanlığımız tarafından yürütülen Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında sürdürdüğümüz yedi projeyle kırk yedi milyon avro finansmanı şehirlerimizi yerli ve yabancı turistler için önde gelen turizm destinasyonları arasına taşıyacak projeler için harekete geçirdik. Kültürel ve doğal mirasımızın getirdiği birikimi koruyarak, yatırım ve tanıtım faaliyetlerini etkin şekilde sürdürerek şehirlerimizi turizmde hak ettikleri noktaya taşıdık. Dünyanın bilinen en eski inanç merkezi olması dolayısıyla tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe Ören Yeri'nin üst çatı örtüsünü ve çevre düzenlemesini yaparak bir açık hava müzesi haline gelmesini sağladık. Yine bu yedi proje arasında yer alan Adıyaman'da turizm sektörünün canlandırılması projesiyle de tarihi birikimiyle eşsiz Adıyaman'ın sahip olduğu zenginlikleri turizme kazandırdık. altı milyon avro tutarında kaynak aktardığımız proje kapsamında şehir merkezinde Komagene Kültür Merkezi'ni inşa ettik ve Komagene sergisinin de yer aldığı sinevizyon salonunu son teknolojiyle donatarak hizmete sunduk. dokuz ören yerine ziyaretçi karşılama tesisleri kazandırarak çevre düzenlemelerini gerçekleştirdik. Karakuş Tümülüsü'nde, Cendere ve Kızılin Köprülerinde, Kahta Kalesi'nde, Palanlı Mağarası'nda, Arsemya, Taşgedik, Eski Besni ve Kuyulu ören yerlerinde şehrimizin mimarisine uygun eserlerle bölgenin tarihi ve kültürel mirasını turizmle buluşturduk. Bugün de bu program vesilesiyle Adıyaman'ın tarihi destinasyonlarını keşfetmek isteyen ziyaretçilerin ulaşım ihtiyacına sürdürülebilir ve çevreci bir çözüm sunuyoruz. Geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılışını gerçekleştirdiğimiz Ford Otosan Kocaeli fabrikasında üretilen sekiz elektrikli ticari aracı yolcu taşıma standartlarına uygun hale getirdik. Adıyaman şehir merkezi ile Nemrut Dağı arasındaki güzergahta bulunan ören yerlerine güvenli bir ulaşım imkanı sağlamak üzere elektrikli araçlarımızı vatandaşlarımızın şehrimizi ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerin hizmetine sunuyoruz. Şimdi bu araçların hepsi çalışıyor ama sizler onların sesini duymuyorsunuz. Bu araçlar hem ses kirliliği hem de çevre kirliliği oluşturmaksızın Adıyaman'ın turizmine inşallah en güzel şekilde hizmet ediyor olacaklar. Elektrikli araç devrimini doğru zamanda yakalayarak Türkiye'yi yeni mobilitede küresel bir merkez haline getirme vizyonumuzun meyvesi olarak gördüğümüz bu elektrikli araçlar inşallah şehrimize değer katacak ve Adıyaman'ın deprem sonrası toparlanma sürecini hızlandıracak.
Milli markamız TOGG, elektrikli araçlar alanında attığımız stratejik bir adım. TOGG'la birlikte Ford Otosan, B M C, Temsa, Karsan, Bozankaya, Otokar, Anadolu, Anadolu Isuzu gibi markalarla ticari araç ve yolcu taşıtlarında elektrikli araç devriminde en iddialı ülkelerden biriyiz. Türkiye'de üretim yapan markaların yeni nesil araç üretimlerini destekliyor. B Y D gibi bu alanda lider küresel markaların yatırımlarını Türkiye'mize kazandırıyoruz. Tüm bu yatırımlarla Türkiye'yi yeni nesil araç Ar-Ge ve üretim üssü haline getiriyoruz. Kıymetli dostlar, kadim şehrimiz Adıyaman'ın sahip olduğu potansiyeli harekete geçirerek yerel dinamikleriyle kalkınmasını sağlamak, bu kutlu mirasa sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Özellikle geçtiğimiz yıl yaşadığımız asrın felaketinden en ağır düzeyde etkilenen şehirlerimizden biri olan Adıyaman'ımız gönlümüzde, yüreğimizde, aklımızda her zaman ayrı bir yere sahip. Adıyamanlı ve diğer depremzede kardeşlerimizin acısını yüreğimizde yaşıyoruz. Verdiğimiz bu büyük sınav, karşı karşıya kaldığımız bu ağır yıkım yüreğimizde telafisi güç, derin izler bıraktı. Depremin ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kamu kurumlarımızın tüm kaynaklarını deprem bölgesinin yeniden ihya ve inşası için seferber ettik. Yatırım teşviklerimizle, kalkınma ajansı desteklerimizle, planlı sanayileşme hamlelerimizle hamdolsun deprem bölgemizde sosyal, ticari ve ekonomik hayatın canlanmasında önemli mesafe kat ettik. Hedefimiz şehirlerimizin ekonomisini eski günlerine döndürmek, üretim ve rekabetçiliklerini yeniden kazandırmaktır. Başlattığımız tarihi seferberlik sürecinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Adıyaman'ın toparlanması, altyapısından üst yapısına, eskisinden daha güçlü hale gelmesi için tüm imkanlarımızı ilk andan itibaren harekete geçirdik. Yatırım teşviklerimizle, devreye aldığımız destek programlarımızla ve gerçekleştirdiğimiz yeni yatırımlarla Adıyaman'da umutları yeniden yeşertiyoruz. Adıyaman'ı çekim merkezi yapacak projeleri yeni atılımlarla destekleyerek şehrimizin bereketli topraklarında huzurun, refahın temellerini sağlamlaştıracağız ve Adıyaman'ı bölge, bölgenin parlayan yıldızı haline getireceğiz. Bugün de bir araya gelmemize vesile olan projemizdeki ortak gayemiz, gayretimiz, çabamız Adıyaman'ın güçlenmesi ve hak ettiği seviyeye ulaşması için kararlılığımızın bir göstergesidir. Sözlerime son verirken ülkemiz otomotiv sanayinin ulaştığı noktanın bir göstergesi niteliğindeki sekiz elektrikli aracımızın Adıyaman turizmine hayırlı olmasını diliyor. Projenin hayata geçmesinde katkısı olan tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Sizleri bir kez daha sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Sayın Bakanım, efendim hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Yüksek müsaadelerinize bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz sizi efendim.
Adıyaman'da turizm sektörünün canlandırılması projesi kapsamında Ford E-Transit araç teslim töreninde tensip buyurmanız halinde bir aracımızın temsili takdimini gerçekleştireceğiz. Adıyaman Valimiz Doktor Sayın Osman Varol'u da Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere sahneye davet etmek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır proje kapsamında Ford E-Transit araçlarından birinin anahtarını Sayın Valimize teslim ediyorlar. Güçlü alkışlarınızla. Gelişmiş teknolojisi, üstün performansı ve eşsiz tasarımıyla ticarette kuralları yeniden yazan Ford Otosan imzalı E-Transit bu kez Adıyaman kent merkezi Nemrut Dağı arasında turistik seferler için kullanılacak. Efendim, aile fotoğrafı için de Sayın Bakan Yardımcılarımızı, Sayın TÜBİTAK Başkanımızı, Sayın Konuşmacılarımızı, Ford yetkililerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Buyurun lütfen. Evet, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı desteğiyle hayata geçirilen Adıyaman'da turizmin sektörünün canlandırılması projesi Ford E-Transit Araç Teslim Töreni'nde bir aradayız. Programımız Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın teşrifleriyle gerçekleşiyor. Evet, bu projenin bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza da teşriflerinden ötürü bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, bir kez daha tekrar etmek